Konya'da 3.5 yaşındaki çocuğun feryadı, komşuların dikkati sayesinde dehşet verici bir olayı ortaya çıkardı. Beyşehir ilçesinde yaşayan M.D.Ç. isimli çocuğun gece boyu süren ağlamaları, komşularını endişelendirdi ve durumu polise bildirdiler. Olay yerine gelen ekipler, küçük çocuğun vücudunda sigara yanıkları ve darp izleri olduğunu fark edince harekete geçti. Olay, Beyşehir'in Avşar Mahallesi'ndeki bir apartmanda meydana geldi. M.D.Ç.'nin annesi H.A. ve sevgilisi Maleli ile birlikte yaşadığı evden yükselen ağlama sesleri, komşuların sabrını taşırdı. Polis ve sağlık ekipleri, ihbar üzerine gittikleri evde küçük M.D.Ç.'nin darbedildiğini gördü. Çocuğun kollarında, yüzünde morluklar ve vücudunun çeşitli yerlerinde sigara söndürüldüğüne dair izler bulunuyordu. Ambulansla önce Beyşehir Devlet Hastanesi'ne, ardından da Konya Şehir Hastanesi'ne sevk edilen talihsiz çocuğun tedavisi devam ediyor. Hastanede yapılan kontrollerde, vücudundaki yanık izlerinin sıcak suya bağlı olduğu ve ciddi yanıklar oluştuğu tespit edildi. Bu detaylar, olayın boyutunun ne kadar vahim olduğunu gözler önüne serdi. Polis, anne H.A. ve sevgilisi M.A.E.'yi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edilen çift, mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kamuoyunda büyük infial yaratan bu olay, çocuk istismarının ne kadar acımasız olabileceğini bir kez daha hatırlattı.